Bu proje kapsamında aşıladığımız kadınlarda kanseri önledik. Bu müthiş bir şey. Bu anlamda çok önemli bir proje. Bir belediyenin kapsamında, kapsayıcılığında muhakkak bulunması gereken bir sosyal sorumluluk projesi. Ayrıca kadınları gözeten, kadın sağlığını önemseyen ve kadın sağlığını önemserken toplum sağlığını nasıl koruyacağımızı, kadın sağlığını koruduğumuzda toplum sağlığını nasıl koruyacağımızı bize anlatan çok güzel bir proje.